Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber online kafa topunda bir dakika. Online kafa topunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün yine maçlarımıza devam ediyoruz. Bakalım neler yaşanacak. Haydi bakalım. Rakibimiz sağlam birine benziyor. Kıyafeti var gerçi. Hop vurmayacağım. Hop vuracağım. Hop. Sen kim oluyorsun? Çatırt. Aa, lag oldu. Allah kahretsin. Aha bu da gol. Bu da gol. Bu da bizim hakkımızla attığımız gol lan. Adam olacaksın. Aa. Za atamadı geri zekalı herif. Seni geri zekalı seni. Al. Bu da sana kapak olsun. Biz bir şey kullanmadan atarız lan golümüzü. Senin havan kime yavrum? Adam olacaksın. Adam olacaksın. Yusuf abine şekil yapmayacaksın. Hop. Hop buna da gol derler. 4-3. Yalnız güzel gidiyor maça. Hop bu da 5-3. Geçiriyoruz. Hop. Bu da gol. Bu da gol abi. Bu yazın. Rezal'ın abi. 6-3. Yürü be. Vurayım mı? Vurayım mı? Hop. Bu da gol. 7-3. Adam olacaksın, aklını alırım. Allah kahretsin, kendi kaleme attım. Adamın yapamadığını ben yaptım ya. Yürü. Adamsın. Sen adamsın Pro Yusuf Bey. Ah be, yerden vuracaktım da yapamadım. Allah kahretsin. 8-5. Çatırt. Yavrum benim be. 9-5. 13 saniye kala 4 farklı öne geçti Yusuf. Seken top ve gol. 10'a 5. Aslanım burada Pro Yusuf Bey var. Vur la vur. Hop. Ve kazanırlar. İlk maç böyle. İlk maç böyle biter. Bakalım, güzel başladık, güzel devam edecek. Şeklimiz bu. Hadi bakalım. Bahri 07 TNC. Adam tenekeymiş beyler, kaçın. Ha ha ha. Çok güzel espriydi, neyse. Bu kötü espriden sonra devam edelim. Lak. Başlar başlamaz ilk gol. Beyler. Adam yeni başlamış, susun. Adamla dalga geçmeyeceğim.
Adamla dalga geçmiyorum. Sadece gol atıyorum. <laughs> Abi sadece seyretmek yeter ya bu adamı. <laughs> Adamın hayatı falso. <laughs> Daha ben bir şey demiyorum. Aha gol attı. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Kendi adına seviniyorum. Gerçi kendi adıma da seviniyorum ya. En azından rakibim bana gol attı. Hop. Hop. Yürü be aslanım, oynamayı öğrendi. Vay koçum. Sen bana mı şekil şukul yapıyorsun lan? Gerizekalı. Öyle kendi kalene atarsın. Yalnız arkadaşlar adam bir anda oynamayı öğrendi ha. Şekil şukul mu yapıyorsun lan sen bize? Gerizekalı ya. Daha 34 saniye var. Abi bu maç nasıl bitecek? Vay! Adam bize şekil yaptı. Kardeşim bu da benden sana bir şekil. Yürü be! 9-3. Yalnız bu adama gol atınca sevinemiyorum ya. Ben de kendi kafamda sektireyim diyecektim, vazgeçtim. Aa! Aa! Allah kahretsin. Al bu da sana hediyem olsun bak gülüm. Adam artık kendi kalesinde beklemeye başladı. Sen adamsın, son bir saniye kala attı. Aha. Son saniyede abi adam oyundan çıktı ya. Böyle adamları... Aa çıkmamış. Sen adamsın kardeşim benim be. Ya reklamına tüküreyim senin de. Bu oyuna çok reklam eklemişler ya. Neyse bir maç daha yapalım. Ve sonra videomuza son nokta verelim. Kafa Antep. Kafası Antep'miş. Bakalım göreceğiz. Kafan Antep mi Marmaris mi? Yürü be. Hop. Sen kiminle oynadığının farkında mısın be? Pro Yusuf Bey be. Hop bu da 2-0. Hacım bunlara gol derler. Adam attı beyler, susun. Vay adam artık benim taktiği öğrendi. Bok öğrendi. Sıçtı şu anda. Abi ne yaptım ben orada?
Ha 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 ha. Yerden atarlar öyle bir seferde. Yapamadım. Aa. Allah kahretsin ya. Bu da gol. Bu da gol. Yazın. Yazın bir kenara. Üçüncü galibiyet geliyor. Üçüncü galibiyet. Of, 7-3 7-3 7-3. Yavrum bu da gol. Yaz bunu da. Kafa Antep. Seni kafasız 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 kafasız. Güm aşırtmayı takarlar. 9-3. Güm 10'a 3. 11'e 3. Sen adamsın. Sen adamsın. Çok güzel gol. Gerçi değil, çaktırmayın. Hop. Aa, gol olmadı. Hop gol. 12'ye 4. Farkların kralı. 13'e 4. Al işte abi, böyle adamları hiç sevmiyorum ya. Az önceki adam böyle bir şey yapmadı. Adam oyundan çıktı. Bu kadar olur ya. Abi böyle adamları hiç sevmiyorum ya. Böyle adamları hiç sevmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugün bir video atacağım için bir el daha atıyorum sizin için. Hadi be. Güzel bir rakip çıksın. Oynayabilecek bir rakip diyecektim de yine çıkmadı ki. Herhalde bütün güçleri doldurdu adam. Bakalım, hiç almamış lan. Adamın günahını aldık. Bu bir. Abi karşıma çıkan adamlar mı oynamayı bilmiyor, ben mi çok iyi oynuyorum ya? Arkadaşlar bu oyunda benimle kapışmak isteyen gelsin. Allah kahretsin. Aa, yavrum böyle hızlı basar kaçarlar. Çatırt. Yürü be. Yalnız bir tek bana çalıyor bu şeyde. Ağzına tükürdüm ben adama. Ah. Ah. Yapıştırıyorum. Yalnız bakın onlar demiyor, bana diyor ya. Allah kahretsin. Böyle işi Allah kahretsin ya. Haksızlıktır bu ya. Ama biz haksızlıkları yenmeyisini de biliriz. 3-1. Yaz bunu bir kenara kardeşim. Haksızlıkları bile yeneriz biz. Adam ol. Bu da gol. 5-1. Gençler çok sinirlendim, kusura bakmayın. Abi al işte ya. Ben diyorum abi. Adamlar adi ya.
Adamlar adi ya abi. Yediremiyorsanız git oynamayın lan. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Bir el daha oynayacağım ya. Sinir oldum. Ya bari sen düzgün oyna be. 45 bincisin bak. 14 maçtır kazanıyormuş arkadaşlar, bakalım. Gerçekten hak ediyor mu? Al bu bir. Yaz bunu bir kenara. Bak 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 bak, şimdi golü seyret yavrum. Hop. Kendi kalesine. Geri zekalı. Hop, bu da gol. Gol bu. Hayır. Değil. Yapıştır. Yapıştır. Hadi. Ah. Ah. Hayır hayır hayır. Yürü be. Bu da gol. 3-0. Ya bak bu da yediremezse artık yeter ya. Bunların yüzünden bu oyun gelişmiyor işte. Abi. Şimdi bana şey verirse var ya. Yine buz. Abi yine bana buz verecek. Allah kahretsin. Aa! Ya bırak abi. Bu ne ya? Bir tek bana veriyor. Adam da kendi bölgesinde duruyor sadece ya. Ağzına tükürdümün herifi ya. Abi yapma. Bu da gol. Yaz bunu bir kenara. Yaz bunu. Hop, bu da gol. Bu da gol, 5-1. Biz haksızca olan galibiyetlerde de kazanırız be. Bu da 6. Bu da 6. Bunu da yaz. Bunu da yaz. Daha gelecek diyecektim. 0. Evet, helal olsun, en azından oyundan çıkmadın kardeşimsin. Rakip tekrar maç yapmak istiyormuş. Hadi bakalım. Hadi bakalım yavrum. Bir daha istemiş. 11,5 dakika olmuş. İlk defa bir de şey açtım arkadaşlar. Kronometre açtım yandan. Ona da adam doldurdu arkadaş. Bu sefer özel güç doldurdu adam. Bu bir. Yine özel güç kullanacak alçak. Yediremedi kendine. Bok bulursun lan. Biz haksızlıkları da yeneriz. 2-0. Bu da 3. Bu da 3. Yaz bunu bir kenara. Yaz bunu.
Bu da 4. Yaz bunu bir kenara be. Biraz sessiz kaldım ama. Kendi tarafımda çok bekledim. Bu da 5. Bu da 5. O 3 hakkını kullanıp 3 tane gol de atsan kazanamazsın artık. Sen alçak herif seni. Bunlara gol derler. Bunlara hakla kazanmak derler yavrum. Hop. Bunlar gol olmaz. Bunlar gol olmaz. Bu karşındaki Yusuf abin senin. Adam ol. Buna da gol. Hadi be, olmadı. Allah kahretsin ya, ne yaptım? Abi yapma. Bu da gol. 6-3. 6-3. 5 saniye kaldı. Evet. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bay bay.